نحن الآن من أمام قلعة حلب. الله أكبر ولله الحمد.
Esad rejimi karşıtı silahlı gruplar Halep kent merkezinin büyük bölümünü ele geçirdi. Dün Halep kent merkezine giren Esad rejimi karşıtı silahlı gruplar merkezde birçok mahalleyi kontrolüne aldı. Kentin merkezi konumundaki Sadallah El-Cabiri Meydanı'na ulaşan gruplar ilerleyerek kentin büyük bir kısmını ele geçirdi. Rejim karşıtı gruplar kısa sürede valilik ve emniyet müdürlüğü binalarının yanı sıra kentin simgesi olan Halep Kalesi'ni de aldı. Ebu Zuhur askeri havaalanını ele geçiren silahlı gruplar, rejim askerlerinin geride bıraktığı mühimmat ve askeri araçlara el koydu. Kentte gece sokağa çıkma yasağı getiren silahlı gruplar, kontrolünü aldığı mahallelerde denetim yaparak güvenlik önlemleri alıyor.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar ya Mustafa! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! لك باشا! لك لا تقتلنا! Allahu Akbar!
Gruplar akşam saatlerinde rejimin alıkoyma merkezi olarak kullandığı binalara da girerek aralarında siyasi tutukluların da bulunduğu onlarca kişiyi salıverdi. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın babası Hafız Esad'ın Halep'te bulunan heykelleri yıkılmaya başlandı. Halep'te valilik binasının kontrolünü ele geçiren muhalifler Hafız Esad'ın heykelini yıktı. Daha sonra ise Halep'te kontrol altına alınan noktalardan biri olan Basil Kavşağı'ndaki Hafız Esad heykeli indirilmeye çalışıldı. Öte yandan Suriye'deki sıcak çatışmaların ardından Rusya harekete geçti. Halep'te ilerleyişini sürdüren muhalif grup Heyet Tahrir Eşşam'a karşı Beşar Esad rejimine ek askeri yardım sözü veren Rusya, yeni teçhizatın 72 saat içinde rejimin askerlerine ulaştırılacağını belirtti.
العملية التي تقوم اليوم في أرياف حلب الغربية وفي مناطق المحررة.
Operasyonlara ilişkin açıklamalarda bulunan Suriye muhalefetinden General Ahmet Rahal, biz düşünüyoruz ki Esad'ın ve Hizbullah'ın Suriye'de hızlı düşmesi, o da kesin olarak hızlı bir şekilde YPG'nin düşmesine, özellikle Menbiç ve Tel Rifat ve yakın bölgelerin düşmesinde etkili olur. Bu olaylardan dolayı Suriye muhalefeti rahat nefes alabilir. Aynı zamanda mülteciler kolay kolay evlerine dönebilir, dedi.